Kapalı Maraş'a geldik. Girişte çok tatlı bir dondurmacı var, baksana. 1 Nisan 31 Ağustos tarihleri arasında saat 8-19.30, 1 Eylül 31 Ekim tarihleri arasında saat 8-18.00. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Girişimizi yapacağız şimdi. Bisiklet Kapalı Maraş'ta 4 saat 150 TL. Scooter 2 saat 700 TL. Bir de golf aracı var, 3 kişilik 700 TL, 5 kişi 1250 TL.
Bisikletle istediğimiz kadar gezeceğiz. Tur golfle 40 dakika sürecek.
4 saat gez. Bence bisiklet. Yaklaşık bir yarım saat bekledik. Bisikletler geldi. Ama 3 tane geldi. 4 kişiyiz biz. Ezgi ile biz bir önden gezeceğiz. Sametler de sonrasında bize eşlik edecek. Tamam mısın?
Tamam. Gidiyorum.
Hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Böyle scooter da kiralayabiliyorsunuz. Ring aracı da kiralayabiliyorsunuz. Evet. Oh, güzel de bir esiyor.
Vallahi çok iyi.
Serinledik ha. Değil mi?
Oo.
Koltuklar biraz sert arkadaşlar, bilginiz olsun. Bakın bu bilgileri başka YouTube kanalı vermez ha. Değerimizi bilin. İnsanlar yorulsun çabuk getirsinler bisikleti diye sert yapmış olabilirler.
Olabilir. Şuraya bak, her yer yıkık dökük.
Bakar mısınız? Terk edilmiş şehirde bisiklet sürüyoruz. Vay be. Çok güzel olay.
Ne taraftan gideceğiz ki?
Böyle ara ara görevli polisler de var. Onlar işte sağ olsunlar yardımcı oluyor. Ezgi geride kaldı. Hadi sevgilim ya.
Geldim, çöp attım da.
Ha, çöp mü attın? Böyle evlerin bahçelerini falan halatlarla kapatmışlar. Giriş yok. Yollarda yürüyüp izleyebiliyorsunuz.
Yıkılma tehlikesi var sanırım ondan.
Maraş plajına gidiyoruz.
Halk plajı varmış.
Bu bölgenin en güzel plajlarından biri olduğu söyleniyor.
İşte burası tatil yeriyken demek ki burası oranın plajı.
Evet. Sonra da o meşhur Toyota'yı bulmaya çalışacağız. Biraz büyük. Tabela da yok. Yönlendirme de yok. Bize telefonda bakmıyoruz. O yüzden zor biraz. Bir tane terk edilmiş bir otel. Şöyle bilgiler de var. Burası açıkken dünyanın en güzel otellerinden birkaçının da burada kurulduğu ve kullanıldığı söyleniyor. Hatta ilk 7 yıldızlı otelin de Kapalı Maraş'ta olduğu söyleniyor. Bence Kapalı Maraş bisikletle gezilmeli.
Bence de.
Yürüyerek bence yaz aylarında gezmesi çok zor bir yer.
Eziyet.
Ne diyorsun?
Bence de. Yazın zaten yani öyle sıcağında asla gezilmez.
Bakar mısın? Etrafımız hep kocaman binalar ve otellerle kaplı şu an. İleride de bisikletler var. Büyük ihtimalle halk plajına yüzmeye gelip buraya bisikletlerini bıraktılar. Bisikletleri halk plajının içerisine almıyorlar. Buraya bisikletleri koymuş insanlar. İçeride galiba bir işletme var. Yüzenler de var. O şekilde kullanıyorlar. Biz de dedik bisikletleri ne yapalım? Yürütürler mi acaba?
Bence 5 dakika bakıp gelsek bir şey olmaz.
Benim şu otel çok dikkatimi çekti. Sarmaşıklar en üst katına kadar sarmış. Öylesine bırakılmış, terk edilmiş bir yer. Evet. Kapalı Maraş Halk Plajı.
Deniz var ya, muhteşem görünüyor. Ve kumu da çok güzel.
O kadar güzel parlıyor ki su.
Çok güzel.
Abi harika bir yer ya. Bakar mısınız ya? Sırf buraya yüzmeye gelenler aşkım. Ne diyorsun?
Çok güzel.
Deniz o kadar güzel ki abi. Kumlar, denizin mavi, değişik bir maviliği var ya. O kadar güzel bir turkuaz ki.
Çok güzel.
Ezgi dayanamadı yine. Ayağını sokuyor. Nasıl soğukluk?
Çok iyi bence, tam yüzmelik.
Valla.
Çok güzel. Gerçekten ılık.
İçerideki tesisin fiyatlarını sordum. Böyle bardak su kalmış sadece ellerinde. 5 lira bu. Teneke kola 50 lira. Bira 100 lira. Bu şekilde.
Sadece kart geçiyor bu arada. Askeri bölge nereye giderseniz gidin hiçbir askeri bölgede nakit para almıyorlar. Sadece kart.
Aynen öyle. Şimdi nereye gideceğiz?
Toyota.
Güzel bir denize sıfır bir tesise göre bence fiyatlar uygun. Kapalı Maraş hem gelinip hem de yüzülebilir bir nokta.
Ses geliyor içeride.
Aynen. Giren mi var acaba binalara?
Ama tehlikeli gerçekten. Her an yıkılabilir bir şeyler.
Farklı bir deneyim ya.
Evet, hoş yani.
Kesinlikle farklı bir deneyim.
Ne kadar çok bina şey ziyanda şu an burada, değil mi?
Evet.
Niye acaba o zaman burayı değerlendirememişler ki farklı şekilde? Niye böyle yıkıntı kalmış ki burası?
Bence değerlendireme değil,
Yasal şeyler mi olmamış?
kullanılma, yasaklanma var. Bu arkadaş grubu bir bisiklette, şimdi iki bisiklet olmuş. Yani bisikletlerinize sahip çıkın. Yürüyen insanlar bisikletlerini alabiliyorlar. Yap şunu lan. Vurma, vurma, vurma. Hadi.
Hadi Toyota'ya.
<laughs> Aslan kardeşim be.
Plaja gittik.
Evet, herkesin önünde fotoğraf çekildi o meşhur Toyota. Kapalı Maraş'ın insan yoğunluğunun en çok olduğu yer burası diyebiliriz. Evet, bu. Toyota binasının önünde bir tabela var. Tabelada 1571'de Osmanlı ve hayırseverlerince vakıf edilen Maraş, vakıf malıdır, şahıs malına dönüştürülemez.
1913'ten sonra İngilizler tapularında bunu vakıf arazisi olduğu ismini çıkarmışlar. Evrakta sahtecilik yazmışlar yani.
Burası da Bilal Ağa Mescidi.
Bak ben böyle bir yer olduğunu bilmiyordum Kapalı Maraş'ta. Çok güzel bahçeli bir yer. Cami, mescidi, bir de Kıbrıs yerel ürünleri falan satılıyor.
Hediyelik eşyaların satıldığı bir bölüm bulunuyor. Mesela böyle bir hediye 150 TL'ymiş.
Gayet de gidiyorum.
<laughs> Hanımcılık deyince Samet Öztürk.
İyiyim.
Evet, dinliyoruz senden Kapalı Maraş hikayesini.
Tarih 15 Ağustos 1974. <laughs> Tümgeneral Osman Fazıl Paşa inisiyatif alarak diyor ki normalde burası hiç planda yok.
Yani Kıbrıs alınacak, Ayşe tatile çıkıyor ama planda yok.
Ayşe tatile çıkıyor da
Ayşe'nin tatil planında bura yok.
yok. Zaten komutan kanka diyor ki burayı da alacağız diyor. Pat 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 iniyor. İnince zaten yüksek ihtimal, bu da benim yorumum, hazırlıksız yakalandılar bence. Onlar da düşünmüyorlardı böyle bir şey olacağını, yani buraya saldıracağını. Çok bir mermi izi falan da karşılaşmamışsındır. İnsanlar kepeklerini indirmiş, kapılarını çekmeden kaçmışlar.
Yok.
Sonra işte buraya geliyor. Çok da bir şey olmadan burayı alıyorlar.
Buraya alıyorlar. Kapalı Maraş o gün bugündür Kapalı Maraş.
Kapalı Maraş'ta sene 74 ile 81 arası kapalı kalıyor. O dönemde de yağmalanma çok olmuş. Artık hiç bir şey de yok yani işlerinde.
Kurşun izlerini gördün mü?
Evet, bu binada kurşun izleri belli oluyor.
Şu binanın arkasında da var.
Evet, Samet Bey teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Vereceğiniz başka bilgi var mı?
Bilgilerin doğruluğunu araştırın. Benimki biraz şey gibi, arkadaş ortamında anlatılan hikayeler gibi. Ama %80'i doğrudur.
Sonuçta sen plaj çantanı yanına takmış, havuza, denize giden bir adamsın yani şu an.
Kesinlikle ben buna inandım ve bu doğruluğunu da düşünüyorum yani.
Abi 10 tane bisiklet çalınmış. Evet arkadaşlar, bisikletimiz çalındı. Lastiği patlak bisikletle gelmek zorunda kaldım.
Plajda bisiklete inemiyorsunuz, yukarıda bırakıyorsunuz ve orada sadece yani 4 tane falan bisiklet vardı. Herkesinkini alıp gidiyorlar.
Yani şöyle, gelirken bisiklet kiralamayanlar orada bisikletleri çalıp gidiyorlar.
Bulup alıp alıp gidiyorlar.
Sonra bisikletsiz kalıyorsunuz. Oradan geri yürüyerek geliyorsunuz.
Eğer yüzecekseniz bisikletinize dikkat edin.
Gerçekten bizimki çalındı. Hatta birçok kişininki çalındı. Yürüyerek giden onun üzerinde insan vardı. Utanç verici. Yani bu da aklınızda bulunsun. Buraya gelirseniz bisikletinize sahip çıkın, çalıyorlar. Bu da kanalımıza özel ayrı bir bilgidir.
Her yerde bulamazsınız.